Evet, pazar günü bir aile yürüyüşüne çıktık. Tam 4 hafta sonra hakikaten ilk defa dışarıda bir yürüyüş yapıyoruz. Alaz Bey de arabasıyla. Keyifler Alaz'da. Bu arada normalde buralarda gezerken kuş sesi <laughs> dahi duymazdık. Şimdi herkes evde ya. Herkes bir griller, herkes aileyle böyle evin içerisinde oturuyor. İnsan görüyoruz yani her yerde. <laughs> Çok ilginç. Normalde çok sessiz buralar. Bir de şey fark ettim. İnsanlar aynı Türkiye'deki gibi böyle mahalle muhabbetleri başlamış. Hiç kimse kimseyi göremiyor ya. Böyle karşıdan karşıya mesafeyi koruyaraktan herkes karşıdan karşıya muhabbetlere başlamış. Eskiden Perihan abla vardı ya, hatırlarız böyle mahalle dizileri. Aynı onlara benzettim. Böyle biri birini sokakta gördüğünde mutlu oluyor. Yani bir gülümsüyor insanlar. Eskiden böyle herkes bir kaçmaya bakıyordu. Ha, vaktim yok falan filan. Yani işe yarıyor bu yani. Kötü olduğu kadar tabii güzel tarafları da şöyle baktığımızda var aslında ama Rabbim yine de cümlemizi Allah'ım, yeri göğü yaradan Allah'ım cümlemizi inşallah bütün dünyayı kurtarsın inşallah. Ama uzun zaman sonra dışarı çıktıktan sonra dışarıda bunu fark ettim. Değişiklikleri. Evet, bildiğimiz güzel bir pazar sporu oldu. Bizimkiler bisikletle, Alaz Bey arabasıyla ve anne yürüyüşte. Allah iyi geldi. Uzun zamandan sonra ayaklarım açıldı sanki böyle. Bir, iki, hop. Hareket bereket.